Arkadaşlar merhaba. Bugün kimyasal tepkimelerle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Bir miktar kağıt parçası cam balon içerisine konulup ağzı tıpa ile sıkıca kapatılıp tartılır. Sonra mercek yardımı ile cam balon içindeki kağıt parçası yakılır. Olay sonunda cam balonda bir miktar kül ve gaz gözlenir. Cam balon olay sonunda tekrar tartıldığında kütlesinde bir değişim olmadığı görülür. Şıklarda, şıklara geçmeden önce bizim şuradan anladığımız ne olmalı arkadaşlar? Evet, bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş. E, tepkime gerçekleşmeden önce bu kağıt parçası tartılmış. Tepkimeden sonra tekrar tartıldığında kütlesinde bir değişim olmadığı görülmüş. O zaman biz bu, buradan neye ulaşabiliriz arkadaşlar? Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Bakalım kimyasal tepkime olayını örneklendirme. Bu bir örneklendirme değil arkadaşlar. Burada e, yapılan bir işlem var. Kimyasal tepkime gerçekleşmeden önce bir ölçüt alınıyor ve gerçekleştikten sonra da bir ölçüt alınıyor. O yüzden burada aslında tekrar söylüyorum, amacımız kütlenin korunup korunmadığını gözlemlemek. Kimyasal tepkimelerde gaz çıkışını gözlemleme. Bunun için birkaç tane deney yapması gerekiyordu. Kimyasal tepkimelerde kütle korunumunu gözlemleme. İşte cevap budur arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde yeni madde oluşumunu gözlemleme. Bunu da anlayabilmek için birkaç tane kimyasal tepkime yapıp kıyaslaması gerekiyordu. Birinci soru Ceyhan olacaktı. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda moleküldeki kimyasal bağların kopması ya da atomlar arasında yeni kimyasal bağların oluşması olaylarına kimyasal olay denir. Aşağıda bu durumla ilgili örnekler veren öğrenci modelleri gösterilmiştir. Hangi öğrenci yanlış örnek vermiştir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada ayrı tanecikler var değil mi? Birbirinden ayrı tanecikler var. Bu tanecikler sonra birbirleri arasında bağ mı kurmuş? Tamam. O zaman bağ kurulumu veya bağ kırılması varsa arkadaşlar bu bir kimyasal tepkimedir. Burada bağ kurulmuş kimyasal tepkimedir. Doğru bir örnektir. Buraya bakıyorsunuz. Üçlü şekilde bir arada bulunuyorlar gördüğünüz gibi. Bunlar ayrılmışlar, yani bunları arada, bir arada tutan bu bağlar birbirinden ne yapmış? Kopmuş. O zaman bu bağlar koptuysa bu da bir kimyasal değişmedir arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. Maviler ayrı, pembeler ayrı. Hala mavi pembeler ayrı. E bu kimyasal değişme değildir arkadaşlar. Ne bağ kırılımı var, hala ayrılar. Ne de bağ oluşumu var. Başlangıçta nasılsa sadece yer değişikliği olmuş. Bu kimyasal tepkime değildir. Buraya bakalım. Burada mavilerin arasındaki bağlar kopmuş, pembelerin arasındaki bağlar da kopmuş. Hatta ve hatta yeni bağlar oluşmuş. Bu da kimyasal tepkimedir. Yanlış örneği soruyordu arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacaktı.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda e, grafikle ilgili verilen yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Burada tepkimeye giren maddeler ve ürünleri bulabilmemiz için ne yapıyorduk? Azalan maddeler, madde miktarı azalanlar bakın Y ve Z azalmış değil mi? O zaman bunlar nedir? Tepkimeye girenlerdir. Y'nin ve Z'nin kütleleri azalarak neye dönüşmüş arkadaşlar? X'e dönüşmüş. Demek ki tepkimemizin grafiğinin, e, tepkimemiz bu şekilde olması gerekiyordu grafiğe göre. Çünkü Y ve Z dediğim gibi azalıyor. X de arttığına göre Y ve Z X'e dönüşüyor demektir. Bu şekilde olacak. Diyor ki buna göre karbondioksitin karbon ve oksijene ayrılma tepkimesi olabilir diye söylüyor arkadaşlar. Yanlış. Çünkü bakın girenlerde kaç tane madde var? İki tane madde var değil mi? Ama burada girenlerde kaç tane madde var? Bir madde var. Sadece karbondioksit var. Böyle bir ifade olamaz arkadaşlar. Bu gitti. Tepkimede toplam kütle korunmamıştır. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde her zaman toplam kütle korunur. Bakın zaten şöyle yapalım. Z'ye bakın. Madde miktarı A kadarmış değil mi? Madde miktarı A kadar Z'nin. Şöyle göstereyim. Y'nin ise iki A'dan başlamış ama A'da bitmiş. Biz burada kullanılana bakıyorduk. Şu aradaki mesafeye bakmamız gerekiyordu. Bu da A kadar. Zaten X'e de bakın arkadaşlar. X de kaçta durmuş? iki A'da durmuş. Yani tepkimeye girenler A, A, X de iki A kadar oluşmuş. Tepkimede toplam kütle korunmuş. Korunmamıştır dediği için bu ifademiz yanlış. Tepkimeye giren maddelerin kütlesi üç A. Ürünlerin maddesi, ürünlerin kütlesi iki A'dır diyor. Arkadaşlar tepkimeye girenlerin kütlesi üç A değil. Tepkimeye giren maddelerin kütlesi X'ten ve Y ve Z'den A kadar kullanılmış. X'ten ise iki A kadar oluşturulmuş. Bu ifade yanlış. Tepkimede yeni madde oluşmuştur. Kimyasal tepkimelerde atomun cinsi, atomun sayısı korunur. Yeni atom oluşmaz ama yeni bir özellikte madde meydana gelir. Bu ifade doğru. Yanlış olanı sorduğu için cevap Bursa olacaktı. Dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yukarıda bir olay modellerle gösterilmiştir. Olay kapalı bir ortamda gerçekleştiğine göre, kapalı bir ortam, buraya dikkat ediyoruz. Hangileri yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Şimdi şurada bir kimyasal tepkimemiz var. Tamam. Ee, burada bir hata görebiliyor muyuz arkadaşlar? Görebiliyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü arkadaşlar şuraya bakın. dört tane küçük e, toplardan varken iki tane küçük top oluşmuş. iki tane büyük e, gri toplardan varken üç tane büyük gri top var. Burada da bir değişiklik var. Mavi toplar aynı duruyor. Reaksiyonun doğru olabilmesi için girenler kısmına iki tane mavi molekül, ürünler kısmına da bu moleküller eklenmelidir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim burada eksikliğimiz neydi arkadaşlar? Şurada üç tane var değil mi? Mavi. Şey, özür dilerim. üç tane gri büyük top var. Şimdi girenler kısmına iki tane daha gri şunlardan ekleyin diyor. Ürünler kısmına da bir büyük gri, iki tane de küçük gri ekleyin diyor. Bakalım olacak mı? bir, iki, üç, dört tane küçük grimiz oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane de girenler de var. Şu sağladı. Küçük toplarımız sağladı. Büyüklere bakalım. bir, iki, üç, dört tane ürünler de var. bir, iki, üç, dört tane de ürünler de var. Bu da sağladı arkadaşlar. Demek ki bu eklenmeli, bu ifade doğru bir ifade oluyor. Bakalım İkinci ifademize. Reaksiyon denklemi A B A B dört artı iki C iki bu şekilde olabilir diyor. Bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane şu temsilen A olursa, B'yi küçükler temsil ediyorsa eğer, bundan dört tane var, doğru. Şu molekül C olsun. C'den iki tane var. Bağ yapanlar aşağı yazıyorduk arkadaşlar. iki tane var ama bu yapıdan iki tane var arkadaşlar. Şundan anca bu yapıdan şöyle iki tane olsaydı başına iki koyabilirdim. O zaman bu ifade yanlış. Şöyle üzerinden gitmek adına buna yanlış dedik. İyodun süblimleşmesi ile benzer bir olaydır. Arkadaşlar süblimleşme ne demek? Bir hal değişimi demek. Katının direkt gaz hale geçmesi demek. Hal değişimi olduğu için fizikseldir. Yani eğer buharlaşma, kırağılaşma, donma, yoğuşma bu ifadelerden bahsediyorsa arkadaşlar e, bunlar fiziksel değişimlerdir. İyodun süblimleşmesiyle bir alakası yoktur. Çünkü bu fiziksel değişim değildir. Aralardaki bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuş. Bu ifade o yüzden yanlış. Reaksiyonda yeni yapı birimleri oluşmuştur. Yani yeni özellikteki birimler oluşmuştur arkadaşlar. Evet, yeni özellikte birimler oluşur ama yeni atomlar oluşmaz arkadaşlar. Bu ifade de doğru bir ifade. Cevap Bursa olacaktı. Güzel bir soruymuş. Beşinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda bir öğrenci yedi gram demir tozu ile yeterince kükürt tozu e, tozunu dört ayrı deney tüpüne koyarak de, tüplerin ağzını kapatıp ısıtıyor. Tüplerde demir ve kükürt reaksiyona girerek demir sülfür bileşiğini oluşturuyor. Öğrenci deney ile ilgili verileri aşağıdaki tabloya kaydediyor. Bu tabloya bakarak aşağıdaki grafiklerden hangileri çizilebilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Birinci deneyimizde arkadaşlar kullanılan demir yedi, dört gramlık bir kükürt kullanılmış. Hiç artan kütle yok. Oluşan bileşik on bir gram değil mi? O zaman e, aralarında şöyle bir oran yok mudur? Demirden yedi kullanıldığı zaman e, kükürtten de dört gram kullanılması gerekiyor değil mi? Hatta ikinciye bakın. yedi gram demir kullanılmış değil mi? E, beş gram kükürt kullanılmış ama bizim oranımız neymiş aslında? yediye dört olduğu zaman artansız bir tepkime gerçekleşiyormuş. yedi beş olduğu zaman bir gram sülfür fazla gelecek demektir arkadaşlar. O yüzden bu e, kullanılmayacak demektir. Artan bir madde olacaktır çünkü. Üçüncüye bakıyoruz arkadaşlar. on, dört. dört gram bu yeterli olur. E, on gram bu fazla gelmiş çünkü yedi gram bize yetiyordu. Bu da e, üç gram demirin arttığını gösterir. Ve son olarak dördüncüye baktığınız zaman arkadaşlar on dört kullanılmış, iki katı kadar kullanıldıysa e, bakıyorsun bundan da iki katı kadar kullanılmış. Doğru bir orantı var. O zaman artan kütle olmaz. Demek ki biz buradan şu tablodan şunu anlıyoruz. Bir maddeden kullanıldığında diğer maddenin kullanıldığında işte artan kütle yoksa her ikisinde de belirli bir oran vardır arkadaşlar. Bunların oranı da yediye dört oranıymış. Bakalım. Şimdi hangisi çizilebilir diye soruyordu bize. yediye dört tamam. Kükürtten dört kullanıldığı zaman çok güzel bir dikkat gerektiren bir yer. Demir sülfür arkadaşlar bu e, bileşiğin toplam kütlesi. Kükürtten dört kullanıldığı zaman arkadaşlar demirden kaç kullanılıyordu? yedi kullanılıyordu. Burada yediye dört gördüğünüzde hemen bunu tiklemeyin arkadaşlar. Doğru değil. Bu demir sülfür yani oluşan bileşiğin kütlesi on bir olması gerekiyordu. Kükürtten dört kullanıldığında oluşan bileşiğin kütlesi on bir olacaktı. Şurada verilen yedi sadece demirin kütlesidir. Bu grafik çizilemez arkadaşlar. Diğerine bakıyorum. İkinci grafiğe. Heh, şimdi işte bakın güzel bir grafik. Doğru bir grafik verilmiş. Neden doğru bir grafik verilmiş? Kükürtten dört kullanıldığı zaman arkadaşlar demirden yedi kullanılıyordu ve oluşan bileşik, bakın oluşan bileşik grafiği bu sefer verilmiş. Kükürtten dört kullanıldığında oluşan bileşik on bir gram doğru. Kükürtten sekiz kullanıldığında oluşan bileşik yirmi iki gram doğru, hiçbir hatası yok. Doğru bir ifadedir. Buraya bakalım arkadaşlar. Ee, kükürtten dört kullanıldığında kükürt demir grafiği arkadaşlar. Kükürtten dört kullanıldığında demirden yedi kullanılmış. Artansız bir tepkime gerçekleşmiş. Burası doğru. Ancak demirden on dört kullanıldığında arkadaşlar kükürtten kaç kullanılması gerekiyordu? sekiz kullanılması gerekiyordu. on dediği için böyle bir oran yok. Bu ifademiz, grafiğimiz yanlış. Buraya bakalım. Yine demir ve kükürt e, grafiği vermiş.
Kükürtten dört kullanıldığı zaman demirden yedi kullanılıyor. Doğru. Kükürtten sekiz kullanıldığında demirden on dört kullanılıyor. Aynı oranda, bu da doğru. Doğru olan grafiklerimiz iki ve dört olacaktı. Güzel bir soruydu. Cevap Denizli olacaktı arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuzda e, görselde bir kimyasal tepkimenin tanecik modeli verilmiştir. Model, modelle ilgili aşağıdaki ifadeler tablo halinde verilmiştir. İfadeler doğru, yanlış olarak dolduruluyor. E, bakalım buna göre tablo işaretlendiğinde tablonun son görünümü nasıl olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi reaksiyonda molekül sayısı korunmuştur. Molekül giren birim demektir arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman şu bir birim, bir molekül. Bu ikinci molekül arkadaşlar. Şu üçüncü molekül. üç molekül girmiş, iki tane molekül oluşmuş arkadaşlar. Demek ki molekül sayısı korunmuştur diyor. Bu ifade yanlış bir ifade olacaktı. Şöyle silelim, yanlış. Reaksiyon sonucunda iki çeşit ürün oluşmuştur. İki çeşit ürün değil arkadaşlar. Bu şu nasıl bir özellikteyse yanındaki de aynı özellikte. İkisi de aynı çeşit üründür. O yüzden bu ifade de yanlış bir ifade. Reaksiyonda yeni yapı birimleri oluşmuştur. Yeni bir ürün elde edilmiştir arkadaşlar. Diğerlerinden farklı bir özellik elde edilmiştir. O yüzden doğru bir ifade. Reaksiyon denk- denklemi dört x artı iki y iki y x iki şeklinde ifade edilebilir. Şimdi arkadaşlar şunlara x diye kabul edersek eğer şuradaki iki tane x aralarında bağ kurmuş değil mi? O zaman bağ kurduysa x iki şeklinde yazacak. Şu yapıdan kaç tane var arkadaşlar? iki tane var. O zaman bu şekilde olması gerekiyordu. Böyle dört x şeklinde ifade edilebilmesi için o x'lerin aralarında bağ kurmadan tamamen ayrı ayrı olmaları gerekiyordu. O zaman bu ifade de yanlış bir ifade arkadaşlar. Reaksiyona giren maddeler ametaldir diye soruyor arkadaşlar. Reaksiyona giren maddeler ametal olabilirler arkadaşlar. Neden olabilirler? Çünkü ametaller kendi aralarında bağ yapabilirler değil mi? Bakın kendi, aynı cins olanlar kendi aralarında bağ yapmışlar. Bunlar da kendi aralarında bağ yapmışlar. Ve daha sonra bu kırmızı ve sarı toplar da birbirleriyle bağ yaptıklarına göre ametal olabilirler. Doğrudur arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Yedinci sorumuza geliyoruz. Yedinci sorumuzda yorumlarından doğru olanların tamamı hangi seçenekte verilmiştir? Bize burayla alakalı doğru yorumları soruyor. Görselde kalsiyum karbonat katısının ısıtılması ile gerçekleşen olay denklemi verilmiştir. Gerçekleşen olay ve denkleme göre Ee, bir atom cinsi korunmuştur. Arkadaşlar şurada tepkimeye bakın. Tepkimede hangi elementler varsa aynı şekilde o elementler vardır arkadaşlar. Buradan işte kalsiyum varken burada magnezyum mu çıkmış? Böyle bir şey yok. Atomun cinsi korunmuştur. Bu ifade doğru bir ifade arkadaşlar. Katı kütlesi korunmuştur. Arkadaşlar katı şurada kalsiyum karbonat hepsi, yani kalsiyumun, e, karbonu ve oksijen hepsinin bir arada bulunduğu kütle toplam e, eğer katı kütlesi ise bunlar tepkimeye girdikten sonra karbon ve oksijenin bir miktarı gaz olarak çıkmış. Demek ki katı kütlesinde bir azalma meydana var. Katı gaza dönüşmeye başlamış. Kaptaki gaz basıncı artmıştı. Gaz basıncı artar arkadaşlar. Neden artar? Çünkü ilk baştaki gazdan daha fazla miktarda gaz oluyor. Gaz tanecikleri birbirine daha çok etki edeceği için gaz basıncı artmıştır. Yeni maddeler oluşmuştur. Evet, yeni bir madde elde ediyorsunuz ama yeni bir atom elde etmiyorsunuz. Aynı cins, aynı sayıda atom var ama yeni özellikler elde ettiğimiz için yeni maddeler elde ediyoruz. O yüzden bu ifade de doğru arkadaşlar. Yedinci sorunun cevabı Denizli olacaktı. Sekizinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine kimyasal tepkime denir. Kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkimede yer alan maddeler tabloda gösterilmiştir. Tepkimeye giren maddelerimiz M ve U. Oluşan maddelerimiz B ve A mı? Tepkime sonucu oluşan maddeler bu. Tamamdır. Şimdi devam edelim o zaman. M ve U maddelerin fiziksel ve kimyasal özellikleri B ve A maddelerinden farklıdır. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde maddelerin fiziksel ve kimyasal halleri değişir. Yeni özellikle maddeler meydana gelir. O zaman birbirinden farklıdır. Doğru. Toplam kütle korunmamıştır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar toplam kütle her zaman korunur. Yani burada yetmiş, burada kırk tepkimeye girmiş olarak düşünmüyorsunuz. Elinizde yetmiş gram M var, kırk gram U var. Bunların toplamı yüz gram olmuş ya ürünlerin toplamı. O zaman girenlerden de yüz gram kadar kullanılmıştır arkadaşlar. Değil mi? Toplam kütle her zaman korunur. Elinizde fazla madde koymuş olabilirsiniz ama bunun sadece bir miktarı tepkimeye girmiştir. Bu ifade yanlış bir ifade. Tepkimeye giren maddelerden on gram artmıştır. Evet, bir tanesinden on gram artmıştır. Belki bundan artmıştır. otuza yetmiş olarak girip toplam yüz gram oluşmuştur. Belki de bundan artmıştır. Veya beşer beşer artmıştır ama tepkimeye giren maddelerden toplamında on gram artmıştır arkadaşlar. Bu ifade de doğru bir ifade. Cevap Bursa olacaktı.
Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal bir tepkimeye ait molekül modeli şekildeki gibi gösterilmiştir. Şekildeki kimyasal tepkimeye göre tepkimede toplam kütle korunmuştur. Evet arkadaşlar, toplam kütle korunmuştur. Çünkü zaten e, burada kaç tane atom varsa bu kadar atom oluşacak ve kapalı bir kapta gerçekleşiyor. Burada bir gaz çıkışı yok. Doğru. Tepkimeye giren e, maddeler tamamen tükenmiştir. Bu yorumu da yapabiliriz arkadaşlar. E, kapalı bir kapta gerçekleşiyor. Olabilir, doğrudur. E, tamamen tükenmiş olabilir. Tepkimede oluşan maddenin kimyasal özelliği tepkimeye giren maddelerin kimyasal özelliğiyle aynıdır. Arkadaşlar kimyasal özellik kimyasal tepkimelerde değişir. Aynı olması mümkün değil. Bu ifade yanlış. Cevap Adana olacaktı. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. onuncu soruda görselde beher içindeki çinko üzerine hidroklorik asit koyularak beherin ağzı balonla kapatılıyor. Bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Olayın denklemini vermiş arkadaşlar. Ee, doğru olanların tamamı hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya bakın. Hidroklorik asit çinko ile tepkimeye girdiği zaman şu tepkime gerçekleşmiş değil mi? Yani burada şu e, hidrojenle klor arasındaki bağlar kopmuş ve zaten gaz çıkışı da varsa bu bir kimyasal tepkimedir. Bu ifade doğru. Olay sonucu maddelerin yapı birimi değişmemiştir. Yapı birimleri değişti arkadaşlar. Şu bir yapı ya. Buradaki yapı birimi değişti. Hidrojenle klor ayrıldı. Bakın sonra o klor gitti. Çinkoyla bağlandı. Demek ki yapı birimleri değişmiştir. Sadece tekrar söylüyorum, atomların sayısı ve cinsi değişmemiştir. Olay sonucunda katı kütlesi artmıştır. Şimdi şuraya baktığınız zaman şuna doğru demiştik, şuna yanlış demiştik. Burada çinko şurada katı halde değil mi? Sonra tepkime sonrasına bakıyoruz. Çinko klorla beraber birleştiği zaman, klorun kütlesiyle beraber birleştiği zaman katı hale geçmiş. Demek ki katı kütlesi artmıştır. Olayda maddelerin molekül yapısı değişmiştir. Bu da doğru. Neden doğru? Şu bir molekül, bir yapı. Burada aralarında bağ kopması var ve sonra tekrar bağ e, birleşmesi var. Bağ oluşumu var. O zaman bu da doğru bir ifadedir. Cevap Denizli olacaktır arkadaşlar.